Hepinize merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle bir kutu açılışını sizlerle birlikte yapacağız. Bu nedir? Burada yazdığı gibi Full Android iBox, yani bir yapay zeka ile ilişkilendirilmiş bir cihaz. Nedir bu cihaz? CarLinkit firmasının, bunu mutlaka görmüşsünüzdür. Alışveriş sitelerinde de görmüşsünüzdür. CarLinkit firmasının ürettiği bir ürün bu. Ve full Android bir sistem. Ne işe yarıyor? Tek bir cihazla ister arabanızda CarPlay uyumlu olsun, ister Android Auto uyumlu olsun. Bu cihaz ikisini de birlikte barındırıyor. İkisini birden barındırıyor. Bu cihaz ne yapıyor? Arabanızın orijinal multimedyasını CarPlay ve Android Auto üzerinden bir tablete çevirebiliyor. Google Play var içerisinde, kendi GPS anteni var vesaire vesaire. Kullanım videosunda biraz daha detaylardan bahsedeceğim. Hatta bunda da bahsedeceğim. Bunda da kullanma kılavuzu çıkacak içerisinde ama orada da bahsedeceğim. Eskiden eğer bunu ki Android Auto üzerinden bunun fazla bir örneği yoktu. Sadece başka bir firmanın ürettiği ki kanalımda videolarını görebilirsiniz. Android Auto üzerinden aracınızın orijinal multimedyasını bir tablete çeviren bir cihaz vardı. Geri kalanın hepsi CarPlay üzerinden ilerliyordu. Ama CarPlay özelliğinin aracınızda orijinal olarak olması gerekiyordu. O cihaz mesela Android Auto üzerinden kullanılamıyordu. Sadece CarPlay üzerinden kullanılabiliyordu. İşte bu cihaz hem Android Auto hem de CarPlay üzerinden kullanılabiliyor. Paketi bu şekilde. Yan tarafa baktığımızda 4G uyumlu, yani sim kart uyumu olduğunu görüyoruz. Otomatik güncelleme, kendi GPS'i. Burada da iki tane, burada gördüğünüz gibi Qualcomm işlemci var. İşlemcinin adı da bu. QCM 6125 ve 4 GB RAM var. 64 GB da kendi dahili hafızası var. Bunun 8 GB RAM ve 128 GB ROM olan versiyonu da var ve Qualcomm SM 6225 işlemci olan versiyonu da var. Arka tarafını çevirdiğimizde burada ürünle ilgili kısa bilgiler var. Bir kere full Android olduğunu söylüyor. İkincisi navigasyon, video, müzik ve SD kart, TF kart takılabildiğini ve böyle yükseltilebildiğini ve kendi aplikasyonu olduğunu gösteriyor. Model numarası var. CPC 200 T-Box bu ve burada da boyutlarını vermiş, fiziki boyutlarını, aksesuar olarak da içerisinde USB A'dan C'ye çeviren bir kablo, USB-C'den C'ye başka bir kablo olduğunu söylüyor ve firmanın ismi var. Burada Avrupa standartlarına ve dünyadaki bazı kalite standartlarına uygun olduğunu gösteriyor ve burada Bir QR kodu var. Çin'de yapıldığını gösteriyor. Burada da Android cihazı olduğunu, hem CarPlay hem de Android Auto'da kullanılabildiğini gösteriyor. Şimdi cihazı kutusunu açalım. Yandan kaydırdığımızda şu şekilde. Kutusu güzel. Karton çıktığında böyle görünüyor. Kutusu güzel. Yani böyle sert cihaza taşıma esnasında hiçbir şey olmaz. Şurada açtığımızda kutuyu, kapağı böyle göstereyim. Cihazı görüyoruz. Cihazın üzerinde ve alt tarafında böyle iz bırakmayan koruyucu yapıştırmışlar. Bir naylon var. Burada modeli yazıyor yine. CPC 200 T-Box. 5 volt 1 amper güç girişinden bahsediyor. CarLinkit yazıyor. 2 tane led de burada var. Burada bir USB-C girişi var. Şuna bakıyorum hemen. Bu nedir? Şu hafıza kartı girişi. Bu da sim kart girişi gibi görünüyor. Evet, sim kart girişi. Bu tarafta anladığım kadarıyla bu da reset deliği. Evet, reset butonu bunun içerisinde gibi görünüyor. Evet, bu böyle. Kutuyu açmaya devam ettiğimizde ne var? Kutuyu açmaya devam ettiğimizde iki tane kablo. Bu kablolar şurada gördüğünüz gibi USB-C'den C'ye ve burada gördüğünüz gibi de USB-A'dan USB-C'ye çevirici var. Ve kalın bir kullanıcı kitapçığı var. Bakıyorum Türkçe dili var mı? Ama Türkçe olmadığını görüyoruz. İngilizce ile tarif etmeye çalışayım. Burada fonksiyonla ilgili bir özet geçmiş. Bu arada bu cihazla ilgili şunu da söyleyeyim. Bunu söylemeyi unutmuştum. Bu cihazda hem Android Auto üzerinden hem Android Auto altyapısı üzerinden hem CarPlay altyapısı üzerinden bağlanabiliyorsunuz aracınıza. Bunu kendiniz seçeceksiniz bağlandığınızda. Aynı zamanda bunu bağladıktan sonra da Android telefonunuz üzerinden veya iPhone'unuz üzerinden kablosuz olarak yine aracınızın orijinal multimedyasına bağlanabiliyorsunuz. Burada özetle anlatmış ve demiş ki bu cihaz açık Android sistem platformu üzerinden aracınızın USB interfeysi arayüzü üzerinden herhangi bir zamanda bir sürü uygulamayı Google Play'den ve APK ile yüklemeden bahsetmiş. Navigasyon fonksiyonlarını destekler.
Aynı zamanda 4G mobil bağlantı, GPS'i vardır. Bluetooth'u destekler. Telefon ve mobil bağlantı desteği vardır. Aynı zamanda kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto'yu destekler diyor. Bu kısımda spesifikasyonları var. Yani genel özelliklerinden bahsetmiş burada. Burayı geçiyorum. Şurada ise uyumlu arabalar ve mobil telefonlar demiş. iPhone'da iPhone 6 ve üzerinde ve iOS 10 ve üzerinde olursa telefonunuz destekler. Android telefonda ise Android 10 ve üzeri, bazı telefonlarda ise Android 11 ve üzerini destekler diyor. SIM veya işte hafıza kartı slotu kullanımını tarif etmiş burada. SIM kart boşluğuna 4G destekli bir SIM kart takmalısınız diyor. SIM kartın metal yüzü aşağı doğru olmalı diyor. Şu kırmızı yazılmış kısımda. Hafıza kartı bölümüne de 256 GB'a kadar olan hafıza kartlarından takabilirsiniz diyor. Eğer aracınızda orijinal olarak CarPlay varsa kablolu CarPlay kullanabilirsiniz diyor. Bağlantı için orijinal car sisteminde diyor CarPlay yazan yere tıklayın ve böylece cihazın Android sistemine girmiş olursunuz diyor. Bluetooth üzerinden telefonunuzdaki kişileri cihazın üzerine taşıyabilirsiniz ve arama yapabilirsiniz SIM kartla diyor. Ama tabii ülkemizde SIM kart için bunu tanıtmak gerekiyor. Bu özelliğin kullanabileceğini sanmıyorum. Kullanabilseniz bile kısıtlı zaman kullanabileceksiniz. Settings'e bastığınızda dili değiştirebilirsiniz veya arka görüntüdeki resmi, wallpaper'ı değiştirebilirsiniz, ekran resmini diyor. Home ikonuna yani ev ikonuna bastığınızda da orijinal car sistemine dönüş yapabilirsiniz şeklinde söylemiş. Bakın burada da orijinal Android Auto bağlantı tarifini vermiş. AutoKit ikonuna basın diyor. Aracınıza bağlandığınız zaman bağlantı kısmına geçin diyor. iPhone telefonunuzun veya Android telefonunuzun Bluetooth ve wireless antenini açın, bağlantısını açın. Bluetooth bağlantı seçeneklerini kontrol edin. Orada da ilgili şeyi seçin diyor. AutoKit'i seçin diyor. Bu şekilde görünecekmiş. Bu şekilde. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim zaten. Bağlantının tamamlanmasını bekleyin. Daha sonra kablosuz CarPlay ve Android Auto böylece bağlantıyı yapmış olacaktır diyor. Burada da gördüğünüz gibi bu görünen bir Android Auto üzerinden bağlantı. Bunu da şöyle bir not düşmüş buna. Android Auto'nun şu görünümü arabanın işte ekran şekline ve kendi bağlandığında açılan şekline göre değişebilir. Boyutu da değişebilir diyor.
Uygulamalar nasıl indirilir ondan bahsetmiş. Play Store'a bastıktan sonra değişik uygulamaları yükleyebilirsiniz diyor. Ve navigasyon uygulamalarını, online müziği ve buna benzer bir sürü video çalan, müzik çalan bir sürü uygulamayı açabilirsiniz diyor. Sık sorulan sorular bölümü var burada da. Bu kısmı da geçiyorum. Ve sık sorulan sorular devam ediyor. Bu da satış sonrası hizmetleriyle ilgili burada bazı hususlardan bahsetmiş. Evet, bu şekilde bunu şimdi gidip arabada kuracağız ve göreceğiz nasıl çalıştığını. Kutu açılış videosu bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.